Olabilirim. Bence en havalı donatlar siyah donatlardır. Sadece onları düzgün bir şekilde süslemeniz gerekiyor ve bunun için çilek şurubunu kullanacağım. Ah evet, tam gereken. Şimdi ise mükemmel beyaz kremayla böyle desen çizeceğim. Beyine benziyor. Şey, ne yaptığımı biliyorsun. Getir. Ay, nereye gidiyor bu el?
Hmm. Interesting.
Teşekkürler. Çilek şurubu için kase getirdi büyükanne. Böyle bir köle olduğunda çok daha kolay oluyor. Hmm, bu arada harika bir fikrim var. Büyükanne, uyan. Ne? Anneciğim, gittim ben. Ya neden korkuyorsun büyükanne? Hmm, bu çok komikti bence. Ve bu arada bu sadece bir çilek şurubu. Onlarla süsleyeceğim donatlarımı. Her şey hazır. Yiyebilirsiniz.